Ve TalueR start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Ankara koşusu başladı değerli yarışseverler. Evet, doğal olarak hızlı başlamadı koşu. Rölanti bir tempoyla ilk virajı üç numaralı Thor Gold önde döndü. iki boy kadar fark yaptı. Bugün bakalım önde mi gidecek bu temposuyla. Evet, şimdi üç boy kadar fark yaptı. beş numaralı ETSUKO ikincilikte, iki boy kadar geride altı numaralı Giz, dışına bir numaralı Sonblat geldi. Bunun üç boy kadar gerisinde iki numaralı The Aurel, bunun da üç boy gerisinde dört numaralı Zızka. Şimdi farkı dört boya kadar çıkarttı. üç numaralı Thor Gold iki bin iki yüz metre start yeni lider olarak geçti. beş numaralı Etsuko'nun yavaş yavaş yakınına geldi. bir numaralı Stoneblood onu önde gitmeyi yeğlerken izledik diğer koşularında. Bugün şimdi yavaş yavaş artırdığı ataklarıyla ikinciliğe girmeye çalışıyor. Çok da acele etmedi. Etsuko'nun yanında şimdi iki buçuk boy kadar geride altı numaralı Giz. Giz'in üç boy kadar gerisinde iki numaralı The Aurel. üç dört boy kadar geride dört numaralı Zızka. Karşı düzlüğe doğru farkı beş boya kadar çıkartan üç numaralı Torgold'u. Şimdi ikinciliğe sokulan bir numaralı Sonblat takibi almaya çalışıyor. Sonblat'ın hemen bir boyun farkla içinde beş numaralı ETSUKO bin altı yüz lirayı da geçirdi. üç boy geride altı numaralı Giz. Giz'in iki buçuk boy kadar gerisinde iki numaralı The Aurel. üç boy geride dört numaralı Zızka. bin dört yüz metre startleri geçirdi. üç numaralı Torgold biraz daha tempo yaptı. Farkı altı yedi boya kadar çıkarttı. bir numaralı Sonblat'ın gayretleri var. Sonblat'ın hemen yine yakınında beş numaralı ETSUKO üç dört boy kadar geride altı numaralı Giz. Giz'in üç boy kadar gerisinde iki numaralı The Aurel beş boy geride. Yine en geride dört numaralı Zızka. Şimdi son bin metreye de girdi atlar. En gerideki dört numaralı Zızka'nın dört boy önünde koşan iki numaralı The Aurel. Onun iki boy önündeki altı numaralı Giz'in dört boy önünde beş numaralı ETSUKO ve dışında bir numaralı Stoneblood var. Önde üç boy önde olan üç numaralı Torgold'u kovalıyor bu atlar. Son altı yüz metreye doğru geliyoruz. iki boy farklı liderliğini üç numaralı Torgold koruyor. beş numaralı ETSUKO ikinciliğe girdi. Stoneblood gerilemeye başladı. Giz üçüncülüğe, Zızka dördüncülüğe, The Aurel beşinciliğe sarktılar ve Ankara koşusunda son viraj dönüldü. Düz yola çıktı atlar. iki buçuk boy farkla son dört yüz metreye üç numaralı Torgold önde geldi. beş numaralı Etsuko'nun dışından altı numaralı Giz'in gayretleri var. Son iki yüz metre artık. Ortadan altı numaralı Giz ve ETSUKO geldiler. Torgold'dan liderliği çekip aldılar. Giz yarım boy, bir boy fark yapıyor. Etsuko'nun gayretleri var. Yarım boy kadar Giz önde, ETSUKO saldırıyor. Son metreler fotoyu bulan Tay. beş numaralı ETSUKO oluyor. altı numaralı Giz ikinci, iki numaralı The Aurel üçüncü, üç numaralı Torgold dördüncü, dört numaralı Zızka da beşinci oldu. Açık grup bir Ankara koşusunu beş numaralı ETSUKO Müslüm Çelik'le kazandı.